Arkadaşlar sizlerle birlikte Yiğit Ömer'in çantasına bakacağız. Yiğit Ömer bu. Dön. Kameraya dön. Dön lan. Evet, kendisi bu. Dönmüyor utangaç. Evet, burada getirsene. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Buraya bir şey koymamış sanırım. Buraya bakalım. Şöyle bir tane defteri var. Yazı defteri. Yazdığı da bu.
Arkadaşlar çantasında prenses yazdığına bakmayın, eski okul çanta.
Arkadaşlar aferin almış bu. Böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Bu ne? Abici de o. Evet böyle. Biraz maymuncuk. Çocuk bu olduğu için çocuk. Bilmiyorum. Şöyle bir tane İstanbul başardı. Burada bir tane şöyle çantasından defter çıkıyor. Erkeksin oğlum sen, bu ne? Bu ne? Bu ne? Neyse.